Herkese selam arkadaşlar, ben Murat Demir, kanalıma hoş geldiniz diyerekten videoya başlıyorum. Çok güzel bir kasamız var. 20.000 TL. Bet Türkiye'deyim şu anda. Güvenle oynadığım ve önerdiğim siteler açıklama kısmındadır arkadaşlar.
Or straight away 25x, right? So good luck, everybody.
Rahatlıkla ve güvenle oyunlarınızı oynayabilirsiniz.
No, 20.
Şöyle adımı da göstereyim. Kasino Murat Demir.
Pachinko 20. Yeah, thank you. <laughs> And that's 20, ladies and gentlemen.
Kanala abone olup videoya like atmayı ve bana destek olmayı unutmayın.
20 times multiplier. All right.
Yorumlarınızı teker teker okuyacağım. Yorum yazanlarınız varsa bilginiz olsun. Şöyle bir immersive ile oyuna başlayacağım.
Of luck in the next round.
İzniniz ile.
Please place bets.
Şöyle bahisleri 16-13 şöyle yapalım. Zero bölge. Beklentim şöyle açık ve net olursam arkadaşlar. Bir iki çevreyle 18 çevre düşünüyorum ya.
Better close black.
16-13'ten sonra yani analiz olarak öyle. Hop. Ananı sikeyim, 18 göbek lan. Allah kahretsin. 160 lira var. Olsun, zarar etmedik. Güzel. Ulan göbek attık be. Allah belanı vermesin. Neyse, tekimizi atacağız biz. Merak etmeyin arkadaşlar. Rahatta kalın.
18 red, low number with the void zero section.
18 arkası. Tekrar şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
<laughs> My compliments to the winners, enjoy.
Tekrar atmayalım.
Thank you for playing. Wish you best of luck in the next round.
Şu şekilde.
Red was 4 or 6 last spins.
Buna biz şey diyoruz arkadaşlar.
Continue welcome, place bets.
Kavrama bahisi. Her yere kavruyorsun şöyle. Beklentileri de atıyorsun. Abi. 36'ya neye bastım biliyor musunuz? Aksilik bu. Gelir. Maazallah.
Better close.
Yapışır. Sonra üzülmeyelim. Bakalım ne gelecek. Yine aynı bölge atma ihtimali var. Dur oğlum, dur be. Dur be kardeşim be.
Promotional.
Ama ne koyayım, 28'e kadar doluyum orada ya.
Cold numbers last 100 spins 0 green 5 red 20 black 3 black 8.
Hiç problem değil. Moral bozmak yok. Motivasyona devam. Şimdi kanca bahisi alacağım abi. Bu elden sonra kanca bahisi. Kanca bahisinin ne olduğunu anlayacaksınız şimdi.
3 red low and hot numbers 0 to section.
Şöyle yapacağım.
My compliments to the winners, enjoy. Winning numbers 3 red.
Al abi 500'e.
Thank you for playing. Good luck in the next round.
Kanca bahisi. Abi 13 özellikle kapatıyorum.
Only low numbers.
3 arkasından beklenebilecek bir ihtimal. Şöyle 14'ü ben bir kancayı atıyorum abi. Bak. Bu kancadan vuracağız. Buna ben eminim. Kancadan çok güzel vuracağız hem de.
Better close black.
Bakalım.
Red was 5 of 6 last spins.
Yapışır mısın be kardeşim 14'e? Sağlam bir şekilde. En fazla gecikmeli olur. 14, 17 de olur be ya. Ulan 2.
Promotional.
17'ye gelsen çok daha güzel olmaz mıydı be? Baksana be kardeşim 17'nin o taraftan. Yapışsa 17'ye. Nice to nice'ti ya.
Neyse 2 de olur.
Abi yine zarar etmedik.
Zararımız yok. Gayet iyi. Güzel.
Güzel. Hiç problem yok.
2'den zarar etmedik.
Black, low and even number 1.
Şöyle yapıyorum.
Gayet iyi.
14'ü almayacağım ben bu el.
Tekrarlayalım
O
Congratulations to 5.
abi.
yüzden hiç kaçmaz.
Enjoy. Thank you for playing luck in the next
Fikrimi.
Tekrar atacaksınız arkadaşlar. Tekrardan çekinmeyin.
Neyse bu elde böyle yapalım.
Korkmayın. Korkanın çocuğu olmaz kumarda.
Aynen.
Bunu bilin.
İçime
Bunu ben demiyorum. Bunu kumar oynayan herkes diyor. Bana özel bir şey değil bu. Korkarsan kazanamazsın. Çekinirsen yatırmayacaksın paranı, oynamayacaksın kumara.
Better luck.
300'ün 500'ün laf olmaz kumarda. 11.520 lira para basmışız lan. Kasanın yarısından fazlası. 14 gelir misin? 14 gelir misin? Amına koyayım ya.
Let's check slow motion.
Abi 14'ten çıkarıyorsun.
Money gamblers, welcome to Rush Roulette Table.
Olur da. 31 de olur.
Please join us, please pick a spin the
Ama bak, bak kardeşim ya. Videoyu yazın abi. Yoruma yazın. Çıkmıyor mu ya? Neyse. Neyse neyse. Güzel. Güzel. 18.720 aldık. Güzel.
31 black or even number for lines.
O zaman söyle onlara de ki Kasino Murat Demir geri geldi de.
Games. Congratulations to 5. Enjoy.
Şöyle yapıştırıyoruz abi.
Ado and XL Hotel 5 to 1.
Genel taktiksel 11 çevresi ve zero'ya da öylesine atıyoruz.
Wish you best of luck and next time.
Şöyle 8, 10, 11, 5. Abi bunları bir çerçeveleyin. Bunları bir çerçeveleyin abi. Bak şimdi. Şu bahisin gelmeme ihtimali kaç biliyor musunuz arkadaşlar?
Your best luck.
Milyonda bir. Gelmeme ihtimali yok. Yok. Bu kadar net. 8, 10, 11, 5. 8, 10, 11, 5. 11 misin be?
No slow motion.
Bu kadar.
Hot numbers of last 100 spins: 13 black, 7, 25, 1 and 3 black, and 1 black.
Bu kadar. Kasino Murat Demir. Şöyle de yazalım. Tarihi görün. Kasino Murat Demir'i şöyle farkıyla görün kardeşim. 68.400.
Numbers 11 black, low and odd number from C section.
Gayet güzel bir kazanç. Ben Deniz Kasino Murat Demir. Siz sevgili izleyenleri sevgiyle selamlıyorum.
Congratulations to 5. Enjoy. Thank you for playing luck in the next round.
Şöyle 7820'yi de amortisman olaraktan bağış yapalım. Şöyle rastgele basalım. Zero bölgeyi alalım. Herhangi bir analiz yok şu anda. Rastgele basıyorum şu an. Gelirse gelir, gelmezse 70 bin bile tertemiz çıkarım. Tertemiz. Hiç problem yok.
Your best luck.
50.000 kardayız. Kar cebe yakışır. Gelmese de üzülmüyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hadi be. Gelseydin 32'ye doğru geri.
Motion.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Kazancınız bol. Şeytanınız yanınızda olsun. Allah'a emanetsiniz. Tekrar görüşmek üzere.